Hadi yıka ellerini, gidelim parka.
Anne elbisem ıslandı ya.
<laughs> Ne oldu?
Elbisem ıslandı.
Tamam o zaman gel gidelim.
Gidelim.
Hadi.
Büyük anne.
Büyük değil bu, küçük. Arkadaşın niye binmiyor Söylem? Hadi sen de bin.
Ya o küçük de.
Küçük mü arkadaşın? Ama o da binebilir. Hadi sen de bin.
O büyük büyük.
Büyük mü?
Evet bu çemi büyük.
Büyük. Onun yardıma mı ihtiyacı var acaba? Yardım edelim mi peki?
O bana binsin.
Sen nereye bineceksin?
Buna büyüdüm bana.
Sen büyüdün mü artık? Peki.
Anne, anne, inemiyorum.
Hani büyümüştün sen?
Anne.
<laughs> Hani büyümüştün? Gel. Evet, Söylem senin yanına geldi abla.
Anne, anne bak şuna.
Ablası nasıl sürüyor?
Anne bak şuna. Anne bak buna. Ama bu.
Görüyorum, evet. Evet, düt düt bu.
Okey evet. Okey bekle.
Önce bebeğini kaydıralım. At bakalım. Hop. İşte bebeğin geldi. Sıra sende. Gel bakalım. Söylem Temel Reis'i salıncakta bebeğini sallıyor. Bebeğin düşüyor. Söylem bebeğin düşüyor ya. Bak kurtardım onu. Hadi al. Hadi. Şimdi bebeğini tekrardan salıncağa koyalım, sallayalım. Hadi bakalım.
Anne, ayakları
Ayaklarını da düzeltelim, düşmesin, tamam mı? Hadi bakalım. Koyduk mu? Evet, şimdi düşmez. Hadi sallayalım. Hop. Ah, düşüyor. Söylem bebeğin yine düştü. Eyvah, kurtar onu. Neden düşüyor? Düzgün otursun ama ya. Dur. Dur ben şimdi onu halledeceğim.
Ya.
Şöyle mi yapsak ayağını? Evet, böyle düşmez belki. Salla. Hoppa. Evet, düşmüyor, gördün mü? Evet, şimdi düşmüyor. Hoppa. Aferin sana güzel bebek. Böyle daha güzel oldu değil mi Söylem? Bak çok akıllı, düşmüyor şimdi.
Söylem, Temel Reis nasıl bu kadar güçlenmiş? Ispanak mı yemiş acaba? Evet, Temel Reis ıspanak yediği için çok güçlenmiş arkadaşlar. Şimdi Temel Reis de Söylem sallanıyor. Ben sallıyorum.
Anne arkadan söylüyor.
Arkadan mı?
Evet.
Uf, uçuyor ya. <laughs>
Görünüyor sandım anne. Burada hiç kimse yok.
Uçak mı gidiyor Söylem?
Ne uçak bu anne?
Uçak gidiyor Söylem.
Nereye gidiyor?
Nereye gidiyor bilmiyorum ama gidiyor işte.
Nereye? Orta içine gidiyor.
Nereye gidiyor? Bulutların içine mi?
Evet.
Evet, bulutların arasında yolculuk ediyor.